Adı Başar Soylu. 2023 yılının 102. tayı. Doğum tarihi 17 Nisan 2023. Babası Yılma Başar, annesi Rosesin. Bu tayımızın cidago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 182 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Zagros Aslanı, Endorfin, Yaşar Bey'i, Varlık Efesi, Köycü Bey, Muhafız, Sarper, Koca Efe ve Ceku Balım isimli taylarla babadan, Koca Kalp, Anadolu Parsı ve Baba Selver isimli taylarla anadan kardeştir.